Arkadaşlar, bugün sizlerle örneklemede örnek hacmi seçiminin son konusu olan katmanlı örneklemede örnek hacmi seçimi yöntemini birlikte inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi katmanlı örneklemede örnek hacmini seçerken, n'i hesaplarken, yani örnek hacmini e, belirlerken kullanmış olduğumuz değerler var. Burada N e, ana kütleyi, Z güven düzeyini, e, Q e, standart hatayı, ana kütlenin standart hatasını, Mü ana kütlenin ortalamasını ifade etmekte, E, e güven düzeyini ifade etmekte. Bu formülü kullanarak biz N'i hesaplıyoruz. Daha sonra da e, N'i hesapladıktan sonra ana kütle katmanlı örnekleme yöntemi olduğu için ana kütlenin alt katmanından hangi alt örnek hacmini seçeceğimizi de N I eşittir N I bölü N çarpı N, yani hesaplamış olduğumuz bizim burada kullanarak, bu formülü kullanarak hesaplamış olduğumuz örnek hacmi değeriyle çarparak bizim alt örnek hacmini bu şekilde hesaplamamız söz konusu. Bununla ilgili sizlerle bir örnek çözerek konuyu daha iyi anlamanızı sağlayacağız. Görüşmek üzere.